Bunu aşağı girecek gibi. Git amca git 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 git. Köyü geçince hemen gelecek yukarı aşağı git. yüz elli metre. Git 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 git. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Git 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 git. Git git git. Yukarı gideceğim bunu. Yok ya git git. Yaklaştı vallahi mezarlığa. Yetişemeyeceğiz gibi. Keskin amca biraz yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş az daha dön. Az daha. Bu aşağı gidiyor. Git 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 az daha git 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 git. Oh, dur yetmiş metre köpek. Don çıkabilir amca yavaş. Az daha git. Tamam dur. Dur dur. Az daha git az daha git dur. Az daha git. Tamam dur. Dur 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 dur. Dur. Helal la amca. Aferin oğlum. Bar Barutu koy versene. Şey Oscar'ı. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş bir yerine acıyacak dur. Aferin oğlum aferin aferin. Aferin oğlum. Aferin lan Tayfun. Aferin koçuma benim aferin. Helal lan size. Ha? İyi iyi.